Evet, neden video gelmiyor onu anlatmak istiyorum ilk önce. Ve bu on beş Haziran'da en son videomu atmışım. Ve bir daha videoma devam etmemişim. İlk önce hesaplamadım falan. E neden video gelmediğini size söyleyeyim. Ve bu zamanda ben yeni bilgisayarlar aldım. Mesela şöyle göstereyim bir tane örnek. Böyle bir dokunmatik laptopum var benim. Lenovo. Bunu orijinal hesapta da göstermeliyim. Neyse. Bunun da videosu gelsin diyorsanız, bunda bu arada Windows on kurulu, Windows on bir değil. Yani kanalın ismiyle alakası olmaz. Bu bilgisayarda bir tek Windows on bir kurulu. Neyse onu söyleyeyim. Şimdi kasamız var. Kasamızı da göstereyim. Hemen. Şöyle bir kasa var. Bu eskiden şuradaydı. Yani şurada. Pardon. Şurada bir yerde böyle değişik bir şeydi. Değişik. Böyle. Sonra <laughs> sonra ben bayağı bir terbiyesizleştim. Aşırı. Aşırı terbiyesizleştim. Şu Lenovo laptop burada da gösterebiliriz aslında. Şuradan açılıyor. Bu nereden açılıyor? Şuradan açılıyor. İyi aslında. Şuradan. Neyse onu bir geçelim. Şu tuşa basarsam kasa kapanıyor. <laughs> Burada <coughs> buraya bir televizyon getirttik. Burada Xbox aldık. PlayStation dört. Sonra böyle bir dokunmatik daha bilgisayarı var. Sonra burada benden dünyanın en eski bilgisayarı var. Bu zaten duruyordu. Her zaman oldu şey. Bunu da dün aldım. <laughs> Ama bozuk çıktı arkadaşlar. Şu Go Smart'ın. Şöyle görüyorsunuz Go Smart'ın. Değişik bir şeyi. iPhone yedi bu bende vardı. Sonra bakın bu bu bunu şu an, bu, bu kamera şu anda iPhone on altının kamerası. Şaka değil. Gerçekten hatta aynadan bile gösterebilirsem göstereceğim. Hatta neyle göstersem şu telefonun kamerasından göstereyim. Bakın. Bu neye benziyor? Bir dakika şu. Bak şu bir iPhone on altı değil mi? Şu bir iPhone on altı şu anda. Bak. Yani. iPhone on altıya benzemiyor mu bu arkadaşlar? Bu bence bir iPhone on altı. Bir dakika. Aa bak bu bir iPhone on altı. Yani böyle değişik. Bu da böyle bir şey. Tamam mı? Onu geçtim. Burada çiçek var. <laughs> Ya çiçek ne alaka Allah aşkına. Buraya böyle bir şey yaptık. Marka çikolata. Ve ben bu iPhone on altıyı telefonlarımı satarak aldım. Yeni koltuk aldım.
Normal şu dandik sandalyeleri kullanıyorum arkadaşlar. Bu tripodda böyle bir kameram var. Uy. Burada dışarımız dışarı. Ev vlog çekmiyoruz ama şu anda. Kedimi göstermek istiyorum. Kedimi göstereyim hemen. Latteciğim oğlum. Oğlum benim canım oğlum. Oy. <coughs> Böyle bir kedim var açıkçası. İnşallah tak diye looking the phone, looking for the phone hemen çıkıyorum hemen uygulamadan ve <laughs> her şey kesiliyor şu gibi. Ne oldu lan? Yine ilaç hala değişmedi. Değişmeyecek. Ve bu iki yılda böyle kalacak. Ben de kapatıyorum. Bay bay. Şöyle ekran görüntüsü alalım. Şöyle. Şöyle bir ekran görüntüsü alacağım. Aldım. Tamam. Bay bay. Şunu videoyu kapatalım. Şu tuşa basıyorum.